Herkese tekrardan merhabalar, Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün Sasa Polyester'in yeni bir teknik ve aracı kurum çalışmalarıyla karşınızdayız arkadaşlar. Ee, Sasa'da veya genel endekse çok acayip bir gün geçirdik. Bu yapı kredi olayıyla beraber endeks rekorlara gitti, geri düştü, bankacılık rekorlara gitti, işte bazıları geri düştü vesaire derken işte endeks artı dört giderken hisseler neden düşüyor gibi çok fazla sorular geldi. Bunların bir kısmını gün içerisinde açıklamaya çalıştık. Telegram grubumuzun linki aşağıda bu arada, katılım sağlayabilirsiniz. Onun dışında da bir bakacağız. Teknik anlamda zaten direnç noktasındaydı. Bir düzeltme beklentimiz vardı. Algoritmik bir şekilde de bakacağız. Onun dışında da e, ne demiş Erdemoğlu? Hemen şuradaki başlığı da okuyalım. Erdemoğlu Holding'in sağladığı kaynakla gerçekleştirecek sermaye arttırımı şirketin devam eden yatırımlarına güç verirken Sasa'nın diğer ortaklarının haklarını da gözetecek demiş. Şöyle de bir detay var arkadaşlar. Detayı okumaya gerek yok. Sizler şu şekilde e, aşağıya doğru çekeyim. Sizler okuyun isterseniz. Sadece şunu okuyacağım. İbrahim Erdemoğlu yaptığımız sermaye artırımıyla Sasa'nın dev yatırımları daha güvenli ilerleyecek demiş. Bakalım bu söylemle fiyat arasındaki ilişki nasıl olacak önümüzdeki süreç içerisinde. Ee, yani teknik anlamda evet kırk, şöyle saatlikten bir gidelim arkadaşlar. Şimdi evet, tam bu seviyeye temas ile beraber bir düzeltme bekliyorduk. Algoritmamız çok güzel çalışıyor. Bu anlamda bakın temas noktaları birebir ve yine alt temas noktasına gelmiş bulunmaktayız. Bir tepki hareketi bekliyor muyuz? Bekliyoruz. Sasa Polyester'de şu görüntü içerisinde bu tepki hareketiyle beraber yukarı yönlü bir marj açıklığı olabilir. Buradaki seviyeleri ben katılı özel yayınlıyorum. Onun bilgisini verelim. Sadece Sasa için değil, beş yüz altmış şirketin tüm bu sinyallerini robotlaştırarak sunmak, sunmak üzereyiz. Şu anda manuel ilerliyoruz ancak çalışmalarım işte arka planda var. Özel indikatör sinyallerine katılarak sizler de gün içerisinde al sat yapabilirsiniz. Hisse çalışmalarımız sürüyor. Onun dışında evet düzeltme hareketi geldi. Şu anda da yukarı yönlü bir tepki hareketi bekliyor muyuz? Bekliyoruz. İşte diğer indikatörümüz T F O'yu da açtığımız zaman da bir sinyal üretmekteydi günlükte. Çok stabil, yani şuradaki düşüş hareketi stabil arkadaşlar. Ee, saatte bizim algoritma temasına döndüğümüz zaman da evet pozitif sinyaller burada da Sasa tarafında da gelmekte. Ee, yarın bakacağız, göreceğiz. Güzel bir e, tepki hareketi gerçekleşebilir. Bu tepki hareketi tabii ki al hareketine dönüşebilmesi için özellikle şu elli bir liranın üstünde bir kalıcı kapanış gerçekleştirmesi gerekiyor artık. E, bu kapanışla beraber de elli üç elli direncine doğru hızlı bir hareketlenme gerçekleşebilir. Bu seviyeleri takip ediyor olacağız. Destek noktamız kırk altı yirmi. Bu seviye üstünde kaldığı sürece özellikle temaslarla beraber tekrardan direnç hareketleri gerçekleşecektir.
Buradaki önemli nokta yarın beklediğimiz tepki hareketiyle beraber elli elli bir liranın üstüne atıp orada kalıcı bir kapanış gerçekleştirebilme durumu arkadaşlar. Bunu tekrardan belirtelim. Peki kim alıyor, kim satıyor bu Sasa'yı? İlk beş alıcı Garanti, Aktri ve Q M Finansman Halk Bankası iken ilk beş satıcı da Vakıf, Osmanlı, BOFA, Yatırım Finansman ve Gedik Yatırım'ın şu an için işlemler gerçekleştirdiğini görüyoruz. Onun dışında ilk beş toplamda bu şekilde gerçekleşmiş. BOFA tarafına, Yatırım Finansman tarafına satış baskısı bugün devam etmiş. Bunun da bilgisini vermiş olalım. Dedikten sonra da bahsettiğim seviyeler önemli. Yarın takibini sağlamaya devam edeceğiz. Onun dışında bir başka videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın.